Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik gerektirmeyen bir örgü modeli hazırladım. Özellikle bebek örgülerinde ve erkek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok amaçlı olarak istediğiniz her türlü örgüye uygulayabilirsiniz. Modelimiz tekli sayılardan oluşuyor. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde tekli sayıları ayarlamanız gerekiyor. Ben 13 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Örgümün ön tarafındayım. Örgümün ön tarafında ilk olarak ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Modelimiz arka yüzde kuruluyor. Bu şekilde lastik kullanmadan rahatlıkla başlayabilirsiniz. Ön tarafta ilmeklerin hepsini ters olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Modelin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra boyunca bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde ilmeklerimin hepsini örüyorum. Aynı lastik şeklinde örüldüğü için herhangi bir lastiğe gerek duyulmuyor. Sıramı bitirdim. Örgümün ön tarafındayım. Modelin ikinci sırasındayım. Pardon, burası üçüncü sıra. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sıra boyunca ön yüzde ters olarak örüyorum. Dediğim gibi model arka yüzde kuruluyor. Ön yüzde ilmeklerin hepsini ters olarak ördüm. Tekrar arka yüzdeyim. Burası modelimin dördüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters olarak, ikinci ilmeğimi düz olarak. Bu şekilde bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Sıramı bitirdim. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin 5. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 6. sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Aynı şekilde ilk ilmeği ters, ikincisini düz. Sonraki ilmeği ters, sonra düz. Bir ters, bir düz şeklinde sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Ve bu şekilde 6 sırayı tamamlamış oluyorum. Örgümün ön tarafındayım. 7. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin tamamını bu defa düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Arka taraftayım. 8. sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. 9. sıradayım. İlmeklerimi düz örüyorum. Model kısmını 6 sıra ördük. Devamındaki düz bölümü de 6 sıraya tamamlıyoruz. Örgümün arka tarafındayım. 10. sıradayım. İlmeklerimi ters örüyorum. Örgünün ön yüzündeyim. 11. sıradayım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka taraftayım. 12. sıradayım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Şimdi ilk başlangıçtan itibaren örgümüze tekrar aynı şekilde tekrarlayarak devam ediyoruz. Burada ön sırada ilmeklerin hepsini ters olarak örmüştük. Şu anda ikinci modele geçiyorum. Tekrar aynı ilk başlangıçtaki işlemleri yapıyorum. İlmeklerimin hepsini ön yüzde 13. sırada ters olarak örüyorum. Hemen arkadan bir sıra daha görelim ve modeli bitirelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters, ikincisini düz. Bu şekilde bir ilmek ters, bir ilmek düz olarak arka tarafta aynı lastik örer gibi ilmeklerimizi örüyoruz. Model kısmı 6 sıra, düz bölümü 6 sıra. Ama dilerseniz model kısmını 8 sıra, düz bölümü de istediğiniz şekilde artırarak görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu aralardaki mesafeyi veya modelin olduğu bölümü 6 sıra yerine 8 sıra, 10 sıra şeklinde değiştirebilirsiniz. Başlangıcında lastik yerine bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.